Anne, sonra sen benim kayboldun.
Taş, kağıt, makas.
Anne. Sonra sen benim kaybolduğumu sanmışsın.
Taş, kağıt, makas.
Sonra demişsin karamel yok.
Aa, Kaan karamel yok.
Anne.
Karamel nerede? Bulamadım karameli. Sen buldun mu? Buldun galiba. Buldun mu karameli? Gel diyor. Buldu bak. Gel.
Anne, ben Kaan'dan korkuyorum.
Neden?
Çünkü Kaan beni korkutuyormuş, tamam mı?
Oralara çıkmayalım ama annem düşersin.
Anne, korkuyorum ya, o yüzden.
Tamam, yanıma gel. Arkama saklan. Gel arkama saklan. Kaan bak burada. Karamel burada gel. Hı, gel. Gel. Gel saklan. Canım karamelim benim.
Gel. Gel. Anne, sana karamel geliyormuş. Sonra ben de geri kaybolmuşum.
Hmm.
Sen görmemişsin. Sen Kaan'la kaymışsın. Sonra ben kapıyı kapatmışım. Sonra sen beni görememişsin. O demişsin ki karamel yok yine.
Aa, karamel yok yine. Kaan karameli bul gel. Orada mı karamel?
Sonra ben buraya geldim.
Evet, karamel de hep yer değiştiriyor. Hı, geldi, aha geldi. Aha geldi, sarılacak bana galiba. Pati mi verdi?
Kaan nerede? Kaan neredesin? Kaan kaybolmuş.
Sonra karamel kaybolmuş.
Tamam hadi bul bakalım Kaan'ı.
Ya bir de sen gitme.
Ama yavaşça.
Sen öyle gitme. Sen öyle gitme gel.
Gel. Gel yavaşça bulalım.
Ha!
Orada neler oluyor?
Anne, sonra ben gelmişim kameraya doğru.
Evet, Karamel kameraya geldi. Karamel beni mi yiyecek yoksa? Ne yapıyorsun Karamel? Beni mi yiyeceksin? Yoksa anne ne yapıyor bu Karamel? Ne yapıyor bu Karamel? Karamel ne yapıyor? Beni mi yiyorsun Karamel?
Kimin karamelisin sen?
Annemin.
Hı.
Pençelerim de var be.
Pençelerin de mi var? Korkarım ben pençelerinden. Oo. Kardeşin nerede? Saklanmış kardeşin. O da yastıkların arasına saklanmış galiba.